Çanakkale, yokluklar içerisindeki Türk milletinin destanıdır. Çanakkale, yokluklar içerisinde bir vatan müdafasının, bir milletin nasıl şahlandığının eşsiz ispatıdır. Çanakkale, öfkenin yüze geldiği, yiğidin göze geldiği, yüreklerin köze geldiği ve Çanakkale Mehmetçiğinin önünde düşmanın dize geldiği yerdir. Unutmamalıdır ki kökünden sulanmayan ağaç kurumaya mahkumdur. İşte bu sebeple 7'den 70'e Türk milleti Çanakkale zaferini unutmamalıdır. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda diyen İstiklal şairi Akif'in dediği hatırada tutulmalıdır. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet.
İncitme yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.